Dostlar, ben Kripto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, Gateio borsasını biliyorsunuz. Bizim kullandığımız böyle kuruşluk coinleri aldığımız Binance'dan önce, büyük borsalardan önce ilk gelen borsa Gate.io'dur. Şu an Gate.io'ya girdiğiniz zaman New kısmında Baby Doge'u görebilirsiniz arkadaşlar. 1 saat 48 dakika sonra satışa açılacak. Ön satıştan alan arkadaşlar oldu. Ön satıştan nasıl alınır onun videosunu atmıştım zaten. VIP olanlar, elinde Gate token bulunduranlar aldılar ön satıştan. Şöyle Baby Doge'yi incelediğimiz zaman arkadaşlar Coin Market'te %67 bir artış göstermiş. Biz Baby Doge'yi önceden tanıtmıştık, göstermiştik. Artabilir demiştim zaten. Ondan sonra arşa kadar çıktı Baby Doge. İşlem hacminde şu an bir düşüş gözükse de arkadaşlar Gateio borsasında listelendiği zaman artacaktır. Bildiğiniz gibi zaten piyasada sıkıntılar vardı bu ara. Baby Doge'u ön satıştan önce almak isteyenler nereden alır? Trust Wallet üzerinden arkadaşlar alabilirsiniz. PancakeSwap üzerinden. Burada %92 artış gözüküyor. Onu söyleyeyim. Trust Wallet üzerinden PancakeSwap'tan alabilirsiniz. Baby Doge'u bu kadar değerli yapan ne? 1 Temmuz'da arkadaşlar Elon Musk Baby Dog, Baby Dog diye böyle tweet atmıştı. Ondan sonra zaten 2-3x falan yaptı. Benim tahminim, önerim size ilk çıktığı an almayın abi. Çünkü bir dump yiyecektir. Yüksekten elinize vermesinler. Dump yesin. Düşükten alın. Elinizde bir miktar tutun. Binance'da veya farklı büyük borsalarda listelendiği zaman zaten Baby Doge uçabilecek potansiyelde bir coin. Dogecoin uçtu. Baby Doge niye uçmasın? Biz bunu zaten daha önce göstermiştik. Gateio borsası kullanımı ile alakalı da video çekmiştim. Gayet basit. Linkini bırakacağım. Oradan arkadaşlar kayıt olup elinizde bir miktar Baby Doge bulundurabilirsiniz. Bakın burada zaten mesela en başta Baby Doge var ama bu list coinlerde mesela listelenecek. Burada günleri yazıyor. Fazla fake token'i mesela buradan almıştık. Burada kuruşluk coin veya farklı altcoin'leri burada görebilirsiniz arkadaşlar. Binance'da göremediğinizde. Onun haricinde Telegram kanalımıza gelin abi. Telegram kanalımıza katılın ki biz burada bu coin'leri de konuşuyoruz. Gate.io'da listelenecek. Şöyle artar, böyle artar, alın gibisinden bu tarzda şey yapabilirsiniz. Grubumuza katılabilirsiniz. Linkini bırakacağım. Onun haricinde dün ödemesini almıştık arkadaşlar Express'den. Şu an bir ödeme daha aldım. 24 saatte %116 gelir veriyor. Riskli bir sistem. 4. gününde linkini bırakacağım. Bunu da inceleyin. Ama benim şu an favori mining yaptığım sistem LTC kazandıklarımı direkt Baby Doge'ye yatırmayı düşünüyorum. LTC kazın linkini bırakacağım. Gerçekten güzel kar bırakıyor LTC kaz. Ödemelerini hızlı yapıyor. %136.8 kar oranı var aylık. Benim hedefim 5 LTC'ye geçip %144 bir kar oranı almak. Videoyu sonlandırıyorum. Video like atarsanız sevinirim. Bakalım Baby Doge kaç olacak, kaçı görecek. Telegram grubunda bunlar konuşuyor olacağız. Grubumuza gelin abi.